Adım Seyfullah Karabul, Hazreti Abdi İpekçi İlköğretim Okulu'ndan geliyorum.
Benim adım Salim Sercan Din, Hazreti Abdi İpekçi İlköğretim Okulu'ndan geliyorum. Projemiz otoyollardaki korkunç enerji kaybını önlem. Projemizin amacı 2007 istatistik verilerine göre ülkemizde yaklaşık olarak 2000 km uzunluğunda otoyol bulunmaktadır. Bu otoyolun yaklaşık 500 kilometresi sürekli aydınlatılmaktadır. Biz projemizde bunu en az %25 oranında azaltmayı hedefledik.
Proje nereden aklımıza geldi? Yaz tatilinde ailemle Ankara'ya giderken otoyoldaki ışıkların araçların geçmediği halde sürekli yandığını gördüm. Arkadaşımla konuşarak böyle proje yapmaya karar verdik.
Projeyi nasıl yaptık? Buradaki ışık sürekli yanmakta. Buradaki ışığı hareket sensörünü yerleştirdik. Bu da sürekli yanmakta. Bu hareket sensörünü yerleştirdik. Bu şekilde araç geçtiği zaman sensör aracı algılıyor ve ışığı yanıyor. Araç geçmediği zamanlarda ise sensör kapalı olduğu için büyük bir enerji tasarrufu sağlanmış oluyor.
Yaptığımız araştırmalara göre yılda 500 kilometrelik bir otoyolda 20 bin aydınlatma lambası bulunur. Bu lambalar 100 ila 400 watt arası güce sahiptirler. Biz bunları 200 wattlık ampul olarak alırsak yılda 72 milyon bir kilowatt boşa harcanıyor demektir. Ülkemize gece tarifesine göre elektrik bedeli 10 kuruştan alırsak yılda 1 trilyon yakın bir para çöpe atılmaktadır. Bu paralarla ülkemizde eğitim, sanayi, ulaşım ve alanında birçok yenilikler yapılmaktadır.